Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, geçenlerde bu Grain Türk'ü incelemiştik. Ee, şurada bir al sinyali vermişti fakat ile, e, yukarıda üç yüz seksen liraları görüp tekrar aşağı e, sat sinyali verdi. Bir e, ufaktan kar ettirdi evet ama tekrar biraz daha aşağı çekildi. Şuralarda bir destek, yani buranın desteğini de almış gözüküyor. Tekrar kafayı yukarı kaldırdı. Bakacağımız zaman e, al sinyali tekrardan kaçta gelmiş gözüküyor. Yak, şurada gelmiş hatta. E, iki yüz yetmiş dört buçuk iki yüz yetmiş beş bölgesinde gelmiş arkadaşlar. Hani buradan alım e, yaptığımız zaman yüzde yirmilik bir kar bırakmış. Tabii ki geri çekilmesi normal. E, ister istemez kar satışı oluyor arkadaşlar. E, bugün için yani üç Aralık Çarşamba iki yüz doksan yedi kırk gösteriyor. Yani iki yüz doksan yedi liralara kadar geri çekilmeyi normal karşılayabiliriz bugün arkadaşlar. Gün kapanışına bakalım. Şu an al sinyalinde devam ediyor. Bir sıkıntı gözükmüyor e, Grain Türk Holding'de. E, genel olarak bakacağımız zaman da sanki şöyle de bir e, yükselen bir trendi var gibi Grain Türk'ün. Şuradan şöyle çizdiğimiz zaman e, şöyle şurada dokunur gibi olmuş, dokunmamış ama e, geri çekilmesinde de e, buradan sanki biraz hem iki taraftan da bir destekte bulunup e, kafayı yukarı kaldırmış gibi gözüküyor. Şimdilik dediğimiz gibi sıkıntı yok arkadaşlar. Al sinyalinde devam ediyor. E, takipte kalacağız. E, bu şekilde baktığımız birçok hisse var e, dostlar. Ben inceliyorum. E, YouTube tarafına geçiş yaptım. Biraz daha buraya yönleneceğim. TikTok'taydık e, uzun zamandır. E, orayı takip edebilirsiniz. Aynı şekilde İnvestoloji adıyla e, orada kanalımız var. E, TikTok'tan da canlı yayınlar devam ediyor. Fakat biraz daha ağırlığı YouTube'a veriyorum arkadaşlar bundan sonra. E, canlı yayınlar ve e, videolar aynı şekilde olacak. Canlı yayınlar da yapılacak ilerleyen vakitlerde. E, sizden tek ricam e, videoları beğenmeyi ve e, takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Güzel hisseler, güzel e, videolar çekeceğiz. Canlı yayında daha güzel e, işlemler yapacağız. E, biraz takipçimiz hayırlısıyla bir artsın. E, Allah'ın izniyle devamını getiririz dostlar. E, güzel şeyler yapacağız. E, ileri dönük güzel düşüncelerim var. Bu şekilde arkadaşlar. E, hayırlı bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.